Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni dizi olan Bay Yanlış dizisinin oyuncularının memleketlerini bu videomuzda sizin için araştırdık. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca Bay Yanlış dizisi oyuncularından hemşeri olduğunuz kim varsa bunu da aşağıya video bitiminde yazın lütfen. Serkay Tütüncü, İzmir. Fatma Toptaş, Mersin. Suat Sungur, Denizli. Ece İrtem, Sivas. Gürgen Öz, Zonguldak. Sarpcan Köroğlu, Bolu. Özge Gürel, Silivri. Anıl Çelik, Ankara. Cemre Gümeli, Bursa. Taygun Sungar, Ankara. Feri Baycu Güler, Antalya. Lale Başar, Ordu. Can Yaman, Arnavutluk. Evet arkadaşlar, Bay Yanlış dizisi oyuncularının memleketleri bu şekilde. Siz de kendi memleketinizi aşağı yorum olarak yazmayı, ayrıca Bay Yanlış dizisi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara eklemeyi unutmayın. Lütfen kanalımıza Herkes Şok'a da abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.